Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer Hoca. Bugünkü dersimizde 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kazanım 20. testi çözeceğiz. 20. testimiz de arkadaşlar yine tiyatroya ilgili bir test. Birinci soruyla başlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Arkadaşlar birinci soruya baktığınızda tiyatro, roman, hikaye, fabul ve masal türlerini görüyoruz. Yukarıda metin verilmiş. Bu türlerin hangisine ait olabilir diye sormuş. Arkadaşlar metne baktığınızda karşılıklı konuşmaların yer aldığını ve bu bilgiden hareketle de bunun bir tiyatro yazısı olduğu, tiyatro metni olduğu anlaşılır. Kolay bir soruydu. Birinci sorumuzun cevabı Adana diyoruz gençler. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar yine bir metin alınmış ve bu defa tiyatro türlerinin hangisine ait olabilir diye sorulmuş. İşte skeç var, parodi var, dram var, trajedi ve vaudeville türlerimiz var. Arkadaşlar skeç dediğimiz kısa komik oyunlar diyebiliriz. Parodi ciddi bir eserin bir bölümünü ya da tamamını alaya alacak şekilde yeniden yazılması, düzenlenmesi diyebiliriz. Acıklı ve komik olayların birlikte işlendiği edebiyat türüne de dram diyoruz. Vaudeville toplumsal sorunları eleştiren bir oyundur arkadaşlar. Peki biz bu metinden hareketle trajedi olduğunu nasıl anlayacağız? Trajedinin özellikleri var arkadaşlar. Trajedilere baktığımızda ruhu arındırmak, acımak, merhamet duygusu aşılamak, manzum biçiminde yazıldığını hatırlıyoruz ki burada bir manzum metin var. Ve okuyucular yani izleyicilerine erdem ve ahlak değerlerini aşılamak için yazılan bir metindir. Burada da baktığınızda böyle bir anlam çıkarabiliyoruz. Öyleyse ikinci sorumuzun cevabı Denizli olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda komedi için hangisi söylenemez diye ifade etmiş arkadaşlar. Konular günlük yaşamdan mı alınır? Evet, komedilerde günlük yaşamdan alınır diyoruz arkadaşlar. Üç birlik kuralına uyulur mu? Evet, üç birlik kuralına uyulur.
Kahramanlar sıradan insanlardan mı seçilir? Evet, konular günlüktense kahramanlar da sıradan insanlar arasından seçilebilir. Her türlü olay sahnede canlandırılabilir mi? Evet arkadaşlar, öldürme, kavga, argo ifadeler sahnede her şeyle canlandırılabilir. Mensur biçimde sahnelenir. Arkadaşlar buradaki ipucumuz Edirne'de mensur diye ifade edilen şeyler nesir demektir. Ama biz biliyoruz ki komedi manzum biçiminde yazılır. Öyleyse mensur biçimde sahnelenir bilgisi yanlıştır. Cevabımız Edirne. Dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Parçayı okuyoruz arkadaşlar. Tiyatro ve edebiyat insanlık tarihi kadar köklü ve yaygın iki farklı sanat dalıdır demiş arkadaşlar. Amaçları aynı olsa da bu amaca ulaşmakta kullanılan araçlar, temel unsurları, mahiyetleri ve nitelikleri birbirinden farklı iki türdür demiş. Zira edebiyat bir anlatma ve işitme sanatıdır. Tiyatro ise doğrudan sahnede gösterme, bir şeyi canlandırma sanatıdır demiş ve devam etmiş arkadaşlar. Önemli sözcüklerin altını çizdim. Buradan hareketle bile edebiyatla tiyatronun birbirinden farkını anlayabiliyoruz. Şıklarımıza da baktığımızda cevabımızın Ceyhan'da olduğunu görüyoruz. Tiyatronun edebiyattan ayrılan yönü paragrafın konusu olabilir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Beşinci sorumuz da arkadaşlar yine temayla ilgili bir soru. İki kişi arasında geçen bir konuşma. Bir genç kızla babası arasındaki konuşmadan bahsetmiş arkadaşlar. Babası gelenek göreneklerine bağlı yaşamayı isteyen ve kızını da bu şekilde hani eğitmek isteyen birisi. Fakat kızı farklı bir kültürün etkisinde kalmış. İşte sabah şerifleriniz hayır olsun demesini beklerken babası o bonjour ifadesini kullanıyor. Günaydın, işte iyi günler anlamında yabancı bir sözcük. Bunun da babası kızıyor işte ve kız da kesinlikle babasının istediği gibi yaşamayı kabul etmiyor. Onun bir felaket olduğunu anlatmaya çalışıyor. Şimdi bu konuya baktığımızda aslında çatışmalarla ilgili bir soru da olmuş olabilir. Yani bu parçada ne tür bir çatışma var dediğimizde kuşak çatışması diyebiliriz arkadaşlar. Öyleyse bu parçanın teması kuşak çatışması diyebiliriz. Cevabımız Adana diyoruz.
Altıncı soruya baktığımızda arkadaşlar bir açıklama yapılmış ve o açıklamadan hareketle aşağıdakilerden hangisi tiyatronun bir konusu olabileceğini söylemiş arkadaşlar. Pardon, olamayacağını, örtüşemeyeceğini bize sormuş. Bakalım neymiş açıklamamız? Olabilir olan aynı zamanda inanılır olandır. Gerçekte olmamış bir şeyin olabilirliğine kolay kolay inanmayız. Ama gerçekten olan bir şeyin olabilirliği apaçık ortadır. Çünkü olanaksız olsaydı gerçekten olmayacaktı. O halde tiyatro olabilir olana yönelmelidir. Yani gündelik hayatta karşılaştığımız ya da bizim hayatımızda olan, olabilecek bir konu tiyatronun alanıdır diye de bir şey anlayabiliriz. Peki bu bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisi tiyatro örgüsü, yani tiyatro metniyle, yani dramatik örgüyle örtüşmez? Arkadaşlar A maddesi, A şıkkına baktığımız zaman yarın hep birlikte sinemaya gidelim. Bence diğer kızları da bulmalıyız. Haftaya bugün onları da çağırıp benim evimde toplanalım gibi ifadeler normal hayatta olabilecek ifadelerdir. Öyleyse bu gerçek bir şeydir ve tiyatro oyunu olabilir. Tiyatro metni içinde yer alabilir. B şıkkına bakıyoruz. Yaşlı erkek öfkeyle kaseyi alır, kadının kucağına verir demiş. Al, hurmalar da senin olsun. Miden bozulacak demiş o da. Niye bozulsun midem derken yine yaşanılabilir bir gerçeklik. C şıkkına baktığımız zaman hayırdır, ne o elindeki valiz? Günaydın baba, girebilir miyim? Gir bakalım. Bir müddet burada kalabilir miyim ifadelerinden hareketle yine gerçekliği olan ya da gerçekleşebilir, inanılır bir şey, inanılacak bir metin olay bakımından tiyatro içerisinde değerlendirilebilir. D şıkkına baktığımız zaman Nihat ve Hülya arasında bir diyalog var. Oynayıp durma şu kanallarla, reklam bitmiştir, aç şu maçı artık ifadesinden de yani gerçek olan, gerçekleşebilir bir durum. E şıkkına bakalım arkadaşlar. Son şıkkımız ve cevap şıkkımız olacak o. Şimdi Armağan, Sarı Karga arasında bir diyalog var. Sarı Karga, sence bu yolculuktan vazgeçsem mi? Dede ile ninenin evi çok rahattı. Sarı Karga, yapma dostum. Bir kuş asla hayallerinden vazgeçmez. Şimdi buradan baktığımızda alışılmamış bir bağdaştırma var. Yani gündelik hayatta karşılaşacağımız bir gerçeklik değil. Öyleyse bu metin dramatik örgüyle örtüşmez diyebiliriz. Cevabımız Edirne.
Yedinci sorumuzda arkadaşlar monolog açıklaması yapılmış. Monolog nedir? Monoloğun açıklaması yapılmış. Ve bizden de aşağıdakilerden hangisi bir monologtur diye sorulmuş. Neymiş monolog? Tiyatroda monolog, oyundaki bir kişinin kendi kendine konuşması, dışa verilen iç sesidir demiş. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar mesela monolog istemişse kesinlikle bir diyaloğun olmaması lazım. Yani bir kişi karşısındakiyle konuşmaması lazım ya da birisine cevap vermemesi lazım. Kendi halinde olması lazım arkadaşlar. Şıklarımıza bakalım. Garson bayan A bulaşıklarını kuruladı. Kahvesinin son yudumunu içti. Sokağa çıkmak üzere Bay B sinir krizi içinde kızının okul ödevini bitirmesini, daha da beteri eşinin hazırlanmasını bekliyor. Ama evet, boşunaymış. Umutsuzluğu hazırlandı işte. Burada herhangi birisiyle konuşma yok arkadaşlar. Birisinin kendi kendisine konuşma havası var. Diğer şıklara da bakalım. B şıkkında Burkan ve Akın arasında. Bakın hele kimler varmış burada. Akın işte vay bu ne kılık böyle derken zaten diyalog olduğu anlaşılıyor. Yani kişinin kendi kendine konuşması söz konusu değil. C şıkkına bakıyoruz. Zülfikar A konuşması var. Macaristan'a ilk geçtiğimiz gün kendi canınızı tehlikeye koymuştunuz da düşmanın elinden bir delikanlının canını kurtarmıştınız. Hatırınızda mıdır derken yine karşısında biri var ve ona soru soruyor. Bu da kendi kendine konuşma olamaz. D şıkkına baktığımızda mıknatıs çocuk, ben mıknatıslıyım Emre, ben de Ankaralıyım derken yine bir diyalog hali var. E şıkkında Pişekar, evet hatta ben korkumdan evin bodrumuna kaçmıştım. Sen nerede iydin derken yine bir diyalog söz konusu. Öyleyse kendi kendine konuşma olduğu şık arkadaşlar Adana olacak. Burada garson kendi kendine konuşuyor diyebiliriz. Cevabımız Adana. Son sorumuzda arkadaşlar bir başlık istenmiş bizden. Önce metni okuyalım. Tiyatro elbette insanlığın ortak malı. Tiyatro tarihi her ulusa ortak ve zengin bir birikim sağlıyor. Ama her ulus da ona yüzyıllar boyu kendi özelliğinden katkılarda bulunmuş bulunuyor arkadaşlar demiş. Şimdi bu cümleden itibaren bile yani hem tiyatro topluma bir şeyler katıyor, toplumda tiyatroya bir şeyler katıyor.
anlamında bir başlık aradığımızda B şıkkında arkadaşlar tiyatro ve toplum başlığımız bu metin için uygundur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu testimizi de böylece bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayınız.